Peygamberimiz anlatıyor aleyhissalatü vesselam. Bir insanı mahşer günü Allah teraziye çıkaracak. İnsan terazinin bir gözüne konacak. Sevapları bir gözüne konacak, tartılacak. Fakat sevaplar adamı çöktüremeyecek. Adam ağır kalacak. Yani günahları adamın üstünde. Sevaplarını alacaklar, şu göze koyacaklar. Adamı günahlarıyla beraber bu gözde tutacaklar. Sevaplar yetmeyecek. Allah emir verecek. Götürün onu, sevapları az geldi, günahları çok geldi. Cehenneme götürün. Adam da adaletli bir mahkeme. Öyle hakimine güvenmedim, savcı benim hakkımda şöyle etti, avukat beni sattı filan, öyle bir şey yok ahirette. Dünyada bunlar olabilir. Dünyada adaleti şaşırtabilirsiniz. Adaleti yanıltabiliriz de dünyada. Sahte delil buluruz, yalancı şahit buluruz, Allah korusun. Hakim ne etsin adamcağız? Önüne ne geliyorsa ona göre hareket edecek. Hakime Allah gökten haber göndermiyor ki. Elindeki delillere bakıyor, duruma bakıyor, bir karar veriyor. En adaletli olan hakim bile yanıltılabilir. Ama Allah yanılmaz. Çünkü Allah seni sana şahitlik ettiriyor. Miden barbar bağırıyor. Ağzını kapatıyorlar. Ve tükellimune eydihim. Elleriniz konuşacak diyor. Her vücut azaları, deriler konuşacak ya, deri. Deriden Allah bilgi alacak. Dolayısıyla adamı sürün cehenneme diyecek. İtiraz edecek gücü yok. Adam günahlarına bakıyor, sevaplarına bakıyor. Doğru diyor, bunları ben yaptım, bunları da ben yaptım. Allah onu affedecek bir şey bulamayınca insan onu götürün diyecek. Tam cehenneme giderken melekler diyecek ki bunun bir iyiliği daha var. Ne o? Bir iyiliği daha var. Ne o? Bak o kadar sevabı var. Bu bir gün yatarken La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demişti. Onu koymadınız teraziye, onu da koyun dediler. Kardeşlerim, adamı geri teraziye getirdiler. Günahlarıyla adam bir terazide, sevapları bu tarafta. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sözünü koydular, terazi ağır bastı. Adam kurtuldu. Peygamberimiz buyuruyor bunu. Bir